Merhaba arkadaşlar, ben Yeni Sistem Matematik YouTube kanalından Zafer Hoca. Bugünkü videomuzda 10. sınıf matematik 1. dönem 1. yazılı sorularını çözeceğiz. Sorularımız orijinal yayınları hazırladı. Orijinal yayınlarının bu 10. sınıf yazılarından 3 tane versiyonu bulunmakta. Şu an biz birinci versiyonunu çözeceğiz. Bir tık daha kolay. Sonra ikinci ve üçüncü versiyonlarını da yine çözmeye çalışacağım. Bunları PDF olarak da açıklamalardaki linkten indirip kendiniz çözebilirsiniz veya üzerinde not alabilirsiniz. Öyleyse fazla vakit kaybetmeden hemen sorularımıza geçelim. Fakat soruları çözerken de konuyu mümkün olduğu kadar özetlemeye çalışacağım. Konuyu hatırlatmaya size çalışacağım. O zaman birinci sorumuzla başlıyoruz. Şöyle birazcık büyütelim sorumuzu. Birinci sorumuzda demiş ki Eylül 3 farklı çorba, 4 farklı ana yemek ve 2 farklı pilavın bulunduğu bir lokantada her çeşitten birer tane seçmek şartıyla yemeğini kaç farklı şekilde seçebilir? Ne sorusu arkadaşlar bu? Çarpma kuralı sorusu değil mi? Peki nasıl yapılıyordu bu tür sorular? Önce işleri tespit ediyoruz. Birinci iş burada ne? İkinci iş ne? Veya üçüncü iş var mı? Üçüncü iş varsa o da nedir? Onları hemen şöyle bir tespit edelim. Bir de üçüncü iş var. Nedir peki işler? Birinci iş arkadaşlar çorba seçme işi. İkinci iş nedir burada? Ana yemek seçme işi. Üçüncü iş peki burada nedir? Pilav seçme işi. Peki çorbayı kaç farklı şekilde seçebiliriz? Bakıyoruz burada arkadaşlar 3 farklı çorba var. O zaman birinci iş 3 farklı şekilde yapılabilir. İkinci iş ana yemeği seçme işi 4 farklı şekilde yapılabilir. Üçüncü iş pilavı seçme işi. Pilav da 2 farklı şekilde yapılabilir. Şimdi bu işlerden sadece bir yapılacaksa o zaman bunları topluyorduk. Mesela bize deseydi ki bir çorba veya bir ana yemek veya bir pilav seçecek deseydi toplayacaktık. Fakat bu üç işin hepsi beraber yapılacaksa, ki çünkü bir tane çorba, bir tane ana yemek, bir tane pilav seçmemizi istemiş. O zaman da bunları çarpıyoruz. Öyleyse 24 farklı seçim yapabiliriz. Geçelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda 0, 1, 2, 3, 4, 5 kümesinin elemanları kullanarak 3 basamaklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Şimdi 3 basamak olduğu için arkadaşlar burada da 3 tane iş var. Yani bir önceki soruda olduğu gibi birinci iş, ikinci iş ve üçüncü işi belli ettik. Bu işler kaç farklı şekilde yapılır onları tespit edelim. Şimdi bu tür sorularda arkadaşlar problemli basamaktan hep başlanır. Neden bu basamakta problem var? Çünkü bu basamağa 0 gelemez. 0 gelemeyeceğine göre 1 gelebilir, 2 gelebilir, 3 gelebilir, 4 gelebilir, 5 gelebilir. Yani bu iş 5 farklı şekilde yapılır. Geçelim ikinci işe. İkinci iş kaç farklı şekilde yapılır? Yani ikinci iş onlar basamağına rakamı yerleştirme işi. Burada arkadaşlar rakamları farklı deseydi bir tane rakam eksiltecektik. Ama rakamları farklı demediği için bütün rakamlar gelebilir. Öyleyse bu iş 6 farklı şekilde yapılır. Gelelim son iş, yani üçüncü iş. Yine bütün rakamlar gelebilir. Öyleyse bu iş de 6 farklı şekilde yapılır. 3 iş beraber 180 farklı şekilde yapılır diyeceğiz.
Geçelim arkadaşlar 3. sorumuza. 3. sorumuza demiş ki A kümesi 1, 2, 3, 4, 5 elemanlarından oluşuyor. Bu kümenin elemanlarını kullanarak yazılabilecek bütün 3 basamaklı rakamları farklı doğal sayıların toplamı 111 çarpı A olduğuna göre A sayısının değeri kaçtır? Şimdi öyleyse bizim önce neyi bulmamız gerekiyor? 3 basamaklı kaç tane sayı yazarız onu bulmamız gerekiyor. Ama neye dikkat edeceğiz bu defa? Rakamları farklı diyor. Öyleyse yine 3 tane işimiz var. Burada problemli basamak yok çünkü 0 yok bakın içinde. Öyleyse bu iş 5 farklı şekilde yapılabilir. İstediğin basamaktan başlayabilirsin. Şimdi bir önceki sorudan farklı olan kısmı şurası. Burada bir rakam kullandık ya, o rakamı bir daha kullanamayacağımız için rakamları farklı diyor. O yüzden bu iş 4 farklı şekilde yapılır. Toplam 5 rakamımız vardı. Burada bir rakam kullandık. Burada da bir rakam kullandık. Öyleyse burada kullanabileceğimiz 3 rakam kaldı. 3 iş beraber kaç farklı şekilde yapılır? Bunları çarpıyoruz arkadaşlar. 20 çarpı 3, 60 tane rakamları farklı 3 basamaklı sayı yazılabilir. Şimdi gelelim bunların toplamına. Bu 60 tane sayıyı arkadaşlar 3 basamaklı 60 tane sayıyı böyle alt alta yazıp topladığımızı düşünelim. Bunların toplamını bulacağız. Peki bunların toplamı nasıl bulunur? Önce birler basamağını toplarız. Şimdi birler basamağında da 60 tane burada sayı var. Peki kaç tanesinde 1 var? Kaç tanesinde 2 var? Arkadaşlar hepsinden eşit sayıda olur. Öyleyse burada 60 tane sayı varsa rakamlarımız bizim 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5. Bunu 5'e bölerim. Demek ki her rakam 12 defa kullanılıyor. Öyleyse önce ben bu rakamları bir defa toplayayım. 1'i, 2'yi, 3'ü, 4'ü ve 5'i bir toplayayım. Ne yapıyor toplamları? 6, 6, 12, 15 yapıyor değil mi? Her birinden de 12 defa kullanıldığına göre 12 ile de 15'i çarpayım. Demek ki bu birler basamağındaki rakamların toplamı 180 yapıyor. Şuraya 180'i yazalım. Artı gelelim onlar basamağındaki rakamları toplamaya. Burada da aynı rakamlar var. Yine 180 yapar ama bu defa basamak değeri 10 olduğu için bir de bunu 10 ile çarpmamız lazım. 1800 yapar. Yüzler basamağındaki rakamların toplamı yine 180 yapar. Fakat bunların basamak değerini de 100 ile çarparsak bu da 18.000 yapar. Toplarsak bunların hepsini 18.000, 19.800, 19.980 yapar. 19.980. İşte bu toplam A sayısının 111 katına eşitmiş. Burada da 19.980'i 111'e bölmemiz gerekiyor. Şurada bölelim bir kenarda. 19.980 bölü 111. Bir kere var 111. Burada da 88 kaldı. 8 de aşağı indirdiğimizde 8 kere var. 0 da yanına indirdiğimizde demek ki buradan A sayısını 180 bulabiliyoruz. Şuraya A diyelim eşittir 180.
Geçelim arkadaşlar 4. sorumuza. 4. sorumuzda demiş ki kümesin elemanları kullanılarak en az 2 rakamı aynı olan 3 basamaklı kaç doğal sayı yazılabilir? Şimdi bu tür sorularda şunu yapacağız. Önce 2 basamaklı rakamları farklı değil de toplam kaç sayı yazılır onu bulacağız. Bu iş 5 farklı şekilde yapılır. Çünkü hepsi yazılabiliyor rakamların. Bu iş de 5 farklı şekilde yapılır. Öyleyse toplam 25 tane sayı yazılabiliyor. Peki rakamları farklı kaç sayı yazılır? O zaman da şöyle yapıyorduk. Tamam, buraya 5 tane rakam gelir ama kullandığımız rakamı burada kullanamayacağımız için buraya da 4 rakam gelir. Buraya da arkadaşlar 20 tane rakamları farklı sayı yazılabiliyor. O zaman toplam 25 tane sayıdan 20 tanesinin rakamları farklıysa 5 tanesinin de rakamları aynı olmuş oluyor. Tabi bu soru aslında daha kolay da çözülebilir. Çünkü işte 11 yazılabilir, 22 yazılabilir, 33 yazılabilir, 44 ve 55 diye sayarak da bulunabilir. Ama bu yöntem tabi bu tür soruların daha büyüklerinde de kullanılabilecek genel bir yöntem. Demek ki cevabımız 5 tane olacak. Geçelim arkadaşlar 5. sorumuza. Biraz fazla kaydırdık. 5. sorumuzda demiş ki konser kelimesindeki harflerin yerleri değiştirilerek yazılabilecek anlamlı ya da anlamsız 6 harfli kelimelerin kaç tanesinde E harfi S harfinin hemen sağında yer alır? O zaman bizim burada yapmamız gereken E harfi ile S harfini birbirine yapıştırıp bunu bir harf gibi düşünmek. Çünkü E harfi ile S harfi yapışık olacak. Hemen sağında olacak S, E'nin. Sonra başka ne, hangi harf var? K var. Başka ne var? O var. Başka hangi harf var? N var. Sonra başka hangi harf var? S ve E'yi kullandık. Bir de R var. Burası bir harf olduğuna göre 1, 2, 3, 4 toplam 5 harfimiz var. 5 harften kaç kelime yapabiliriz? 5 faktöriyel kadar kelime yapabiliriz. Peki tekrar eden aynı harf var mı? Yok. Olsaydı tekrar edenleri bölecektik. Öyleyse cevabımız 120 olmalı. Bir de burada E ve S yer değiştirebiliyor mu? Hayır. Çünkü E'nin hemen sağında S olması isteniyor. Öyleyse 2 faktöriyeli de eklemiyoruz. Geldik 6. sorumuza. 6. sorumuz bir faktöriyel sorusu. Bu tür sorularda n artı 1 mi daha büyük, n eksi 1 mi daha büyük? Bunu inceleyeceksiniz. N artı 1 daha büyük. O zaman n artı 1'den başlıyoruz ve birer birer azaltıyoruz. N artı 1 çarpı diyoruz. 1 eksi ne olur? N olur. N'in 1 eksiği ne olur? N eksi 1 olur. Aslında buradan 1'e kadar gidebiliriz ama burada bırakmak istiyorum. O zaman yanına faktöriyeli ekleyip bırakabilirim. Çünkü aşağıda da n eksi 1 faktöriyel var. İşte bu yüzden ben bırakmak istedim ki bunlar sadeleşsin. N eksi 1 faktöriyeller sadeleşti. Şimdi n'i bulmaya çalışacağız. N artı 1 ile n'i çarptığımızda 20 oluyorsa n'in ne olması gerekir? Tabii ki 4 olması gerekir. Burada değer verebilirsiniz buraya kadar geldikten sonra.
Geçelim arkadaşlar 7. sorumuza. İkili permütasyonlarının sayısı 42 olan kümenin eleman sayısı kaçtır? Bu kümenin eleman sayısına n diyelim. N'in ikili permütasyonları 42'ye eşitmiş. Peki n'in ikili permütasyonu demek n'den başla geriye doğru 2 sayı git. Veya formülle yaparsanız, bir de formülle gösterelim. Yukarıya n faktöriyel, aşağıya da n-2 faktöriyel yazmamız gerekir. Sonra bu n faktöriyel daha büyük olduğu için bunu açarız. Önce n, sonra 1 eksi, sonra 1 eksi daha. Devam etmiyorum çünkü aşağıda bunun aynısı var. Burada bıraktım. Bölü n-2 faktöriyel eşittir 42. N-2 faktöriyeller sadeleşti. Yine bir önceki soruda olduğu gibi n çarpı n eksi 1 42 ise bundan sonra değer verirsiniz. N yerine ne yazarsak bize 42'yi verir. Tabii ki 7 yazarsak 7 çarpı 6 bize 42'yi verir. Geçelim 8. sorumuza. 2 farklı matematik ve 3 farklı fizik kitabı bir rafa kaç farklı şekilde sıralanabilir? Toplam kitap sayımıza bakıyoruz arkadaşlar. 5 tane kitabımız var. Hiçbir soruda hiçbir şart yok. Direkt 5'in 5'li permütasyon diyebilirsiniz. Yani 5 tane kitabı bir rafa kaç farklı şekilde dizeriz gibi bir soru değil mi? Yani matematikler bir arada olsun istemiyor, fizikler bir arada olsun istemiyor, aynı branşlar bir arada olsun istemiyor. Öyleyse cevabımız 5 faktöriyel. Bitti. Geçelim arkadaşlar 9. sorumuza. Bu bir kombinasyon gösterimi değil mi? N artı 1'in ikili kombinasyonu n artı 1'in dörtlü kombinasyonuna eşitmiş. N değeri nedir diye sorulmuş. Kombinasyonda arkadaşlar biz ne biliyoruz? Eğer üstteki aynıysa, mesela burası 7, burası da 7 ise o zaman alttakilerin toplamı üsttekini vermeli. Mesela 3 burası 3 burası 4 olursa 7'nin üçlü kombinasyonu 7'nin dörtlü kombinasyonuna eşit oluyor. Alttakilerin toplamı üsttekine eşit olduğunda. Burada da bakın üsttekiler aynıysa alttakileri topladığımızda 2 ve 4'ü yukarıdaki n artı 1'i vermesi gerekir. O zaman 6 eşittir n artı 1. 1'i karşıya eksi 1 olarak geçirirsek n'i 5 bulabilirsiniz bu formül yardımıyla. Geldik arkadaşlar son sorumuza. Kümesin 3 elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde C bulunur diye sorulmuş. Bu tür soruların yöntemi şöyle olmalı. Bir tane 3 elemanlı bir küme çizin. 1, 2, 3. Bulunur dediği elemanı bu kümenin içine, bulunmaz dediğinde dışına yazmanız gerekir. Bulunur diyor ya C. Öyleyse C'yi buradan siliyoruz. Elimizle bu kümenin içine yerleştiriyoruz. Sonra bakıyoruz buraya bunun yanına seçmemiz gereken 2 eleman var. Peki burada seçilebilecek kaç eleman var? 4 eleman. Öyleyse 4 elemandan ikisini seçmeniz gerekiyor. Kombinasyonun formülü nasıldı peki? Yukarıya 4 faktöriyel, aşağıya 4 eksi 2 faktöriyel. Buraya kadar permütasyonla aynı. Bir de permütasyondan farkı neydi? Aşağıya 2 faktöriyel de ekliyorduk. Öyleyse 4 faktöriyeli biz 24 diye de yazabiliriz. 4, 3, 2, 1'den. Aşağısı 2 faktöriyel 2 çarpı 2'den cevabımız 6 olmalı. Evet, bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğenerek, paylaşarak, yorum yazarak bize destek olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.